Kanala hoş geldiniz. Uzun zamandır yine video gelmiyordu. Bugün bir video yapayım dedim. Malum korona, çok iş güç yok yani, biliyorsunuz. Takip edenler bilir, AVM'de çalışıyorum ben. Kapalı alan olduğu için AVM'leri daha açmadılar. Ben de dedim ki bir Pittsburgh'a geleyim. Bugün Pittsburgh'tayız. Kanka şöyle bir göstersene. Buranın iki tane önemli stadı varmış. Birisi şu tarafta kalıyor. Turuncu olan. Neydi bunun adı? Süleyman?
Steelers'ın stadı. Steelers.
Bu Steelers'ın stadı.
Amerikan futbolu.
Diğeri neydi? Korsan Beyzbol takımı.
Beyzbol takımının stadı.
Korsan bilmem nesiymiş. Burası da Pittsburgh'un en güzel manzarasının olduğu bir yer. İşte geldik bizim buraya. Benim biliyorsunuz Maryland'da yaşıyorum. Ben Annapolis'i 4,5 saat falan burası. Dedim ki hadi çıkayım gideyim. Zaten koronadan dolayı çalışmıyoruz dediğim gibi. Pittsburgh'da da benim işte Green Card kazandığım tarihten Süleyman diye bir arkadaşım vardı. Ona da aynı dönemde Green Card çıktı. Şu an kameramanımız o. O da burada yaşıyor. Dedim bir geleyim burayı da görmüş olayım. Sonuçta bir daha ne zaman gelebileceğiz? Öyle bugün Pittsburgh'dayız. Bayağı da güzel, sevdim yani. Sanırım 2012 nüfus sayımlarına göre 306 bin nüfusu var. Ve herhalde Türkiye'de de en kalabalık 62. eyalet herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Böyle yoğun bir yer yani. Annapolis bilenler bilir, 40 bin nüfusu olan bir yer. Öyle. Burada geçsin de gerizekalı. Neyse böyle arkadaşlar. Şöyle bir alan alsana kanka, bir görelim şuraları. Salak ya, video çekiyoruz. Yani bizim Maryland'da böyle yerler görmek çok zor. Ben yok yani, Maryland küçük bir yer. Benim yaşadığım Annapolis eyaleti 40 bin. Maryland'ın downtown'unda da böyle büyük şeyler var. Binalar var ama böyle güzellikte değil. Yani her tarafın bir güzelliği var ama burası bilmiyorum, hoşuma gitti benim yani. Bayağı da iyi. Dediğim gibi buraya 4-4,5 saat uzaklıkta bir yer. Arabamla geldim zaten. Araba da orada. Bayağı öğrenci şehri burası.
Bir öğrenci şehri. Tabii.
Öğrenci şehri. Burada 4 tane önemli üniversite mi vardı burada?
Bayağı var.
4 tane, 4-5 tane önemli üniversitesini gösterdi Süleyman bana sağ olsun kardeşim. Dediğim gibi Süleyman'la da Green Card'dan tanışıyoruz. Yani böyle arkadaşlar geziyoruz koronadan dolayı. Şu arkayı da alsana, şu kilise herhalde şu arka taraf. Church yazıyor orası.
Thank you. İşte insan var, insan var. Kadın bizim videomuzun dönmesini bekliyor ki geçmek için. Çeksene şu kadını. Dönmemizi bekliyor. Kameranın dönmesini bekliyor gitmemiz için. Az önce gerizekalı da geldi. Önden böyle geçti gitti. Yani Pittsburgh'da gösterebileceğim yerler bu kadar.
Dünyada en çok el yapımı köprü olan şehirlerden birisi.
Burası he?
Aha.
Bayağı iyi.
440 tane köprü var.
Sen ayrıntılarını ver.
440.
Bu arada Süleyman da bir sene oldu herhalde burada. Bir senedir.
Tam bir sene.
Bir senedir yok. You can go. Yeah, we're good. Thank you. Thank you. Kaç köprü var dedin?
440 küsür köprü var.
440 küsür el yapımı köprü mü var burada? Vay be.
İnsan yapımı yani.
Başka bu Pittsburgh hakkında söyleyebileceğin?
Türkiye'deki Karabük gibi tam bir demir çelik şehriymiş eskiden.
Aha.
Demir çelik şehriymiş eskiden. İşte zamanla azalmış biraz daha ama hala geçiş güzergahı olarak çok fazla kullanılıyor.
Vay be.
Yani demir çelik sanayi yönünden çok gelişmiş bir şehirmiş 80'lerde 90'larda.
Eski. Burası şu aslında şu alanlar, şuraya bir çeksene, şu yuvarlak bir yer var aslında. Yuvarlak yerler var. Orada çekmeyi düşünüyorduk videoyu. Ama koronadan dolayı kapatmışlar. Yazısı vardı. Ne alaka bilmiyorum ama. Bu olsun, burası da güzel ya. Burası. Dediğim gibi sabah işte 5'te çıktım yola Annapolis'ten. 5'e 10 falan geçiyordu. 9'u 10 geçe buradaydım. 4 saat sürdü. Çok hızlı gelmedim. Erken geleyim dedim. Gün bize kalsın, dolaşalım falan. Yarın da nereye gidiyoruz?
Niagara Falls.
Niagara Falls'a gidiyoruz. Niagara Şelalesi'ne. Orası da buraya ne kadar uzaklıkta?
5 saat, 4 saat falan.
4-5 saat uzaklıktaymış. Bu kadar olduğunu bilmiyordum. <laughs> Bilmiyorum, kararımı değiştirebilirim. Yani 4-5 saat uzaklıktaymış. Belki oraya gideriz.
Cleveland'a gidebiliriz.
Ne yaparız?
Cleveland'a.
Olur abi. Rehber sensin, dolaşacağız artık. Dediğim gibi yani Pittsburgh'dan gösterebileceğimiz şu anlık burası var. İlerleyen yerlerde ekleme yaparım. Daha güzel yerlerine. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Burası da downtown, Pittsburgh'un downtown'ı. Hep beni görüyorsunuz videolarda. Bir de böyle dedim şey olsun. Arabadan konuşmalı bir video olsun. Çünkü burada herhalde park sıkıntısı var.
Virüse rağmen insanlar çok dışarıda hala.
Evet, virüse rağmen var. Ama şehir abi, şehir böyle olur yani. Yani İstanbul'da böyle değil mi bu durum? Şöyle birazcık etrafı göstereyim size olabildiği kadar. Burayla ilgili söyleyebileceğin herhangi bir şey yok değil mi? Yani bir klasik downtown işte.
Klasik downtown. Çok fazla homeless'ın olduğu.
Evet. Buradaki şey potansiyeli nasıl? Beyaz, siyahi potansiyeli.
Çok fazla siyahi olduğunu biliyorum.
Evet.
Homeless da çok fazla. Ama zengin beyaz Amerikalılar downtown'da çok takılmıyor genel olarak.
Evet.
Şehir, tabii şehir kenarlarında sessiz sakin yerlerde yaşıyorlar.
Yani daha çok üst kısımlarda az önce gördüğümüz
Ama tabii buradaki homeless'lar Los Angeles kadar değil.
güzel yerler var.
Var var.
Ama benim hoşuma gitti ya. Bayağı güzel yani, hoşum. Bayağı da.
Hem sessiz sakin.
Bu arada arkadaşlar arabaya şu kırmızı şeritleri falan yaptık. Kapılarda falan. Yani bunun için ayrı bir video isterseniz arabaya neler yaptığımı gösterebileceğim bir video yapabilirim aslında. İşte direksiyon kılıfı. Ondan sonra Süleyman da çekeyim bu arada.
Nice car, bro.
Thanks.
Thank you man.
$15,000.
Arabayı beğendiğini söyledi. <laughs> Ha bu arada şeyi söylüyordum. Pardon kardeşim. Şu arabanın kılıflarını falan. Şunu ben yaptım. Biliyorsunuz ben embroidery işi yapıyorum. Şapka, ondan sonra tişört falan. Tişört baskısı. Bunu kendim yaptım. Mustang logosu. Şunu ben aldım. Arabayla ilgili isterseniz genel bir arabaya ne yaptığımı çekebilirim. Dışında da birkaç değişiklik yaptım. Bu arada downtown'dayız. Bu arada bu sıcak bir günden böyle pantolon, bot falan geldim. Çünkü kapalı gösteriyordu hava. Ama sıcak bir gün.
Welcome to Pittsburgh bro.
Pittsburgh, evet. Bir dahakine seni Annapolis'e bekliyoruz inşallah. Bir dahaki video şeyde olur yani, Annapolis'te.
Camaro alınca gelirim.
Hadi bakayım. Burası ne şimdi, şu altından geçeceğimiz yer ne mesela? One Oxford Center.
Ne binası olduğunu bilmiyorum. Ama banka galiba.
Oxford Center.
Burası nereydi şimdi?
Parkın üstü ama tam bilmiyorum.
Bir park ismini biz de bilmiyoruz.
North Park burası. North Park.
North Park mı? North Park'ın üstündeki evler, yani ev değil aslında ama <laughs> yani benim bayağı hoşuma gitti. Sizin de görmenizi istedim. Bakar mısın ya?
Sanırım.
Cam biraz pis ama olsun. Abi çok iyi. Bir şey söyleyeceğim. Buralar bence privacy'dir. Buralardan bence şuradan dön <laughs> yani.
Zaten.
Çok güzel ya. Baksanıza evlere. Müthiş hoşuma gitti. Ama çok güzel yerler ya. Git git abi, durma. Ben tedirgin oluyorum sen. <laughs> Sende hiçbir şey yok ya. Sonuçta kamerayla çekiyoruz ya. Ama bakar mısın ya güzelliği? Çok güzeller ya.
Yok.
Ev değil yani. Başka bir şey cidden. Hızlı git bence biraz ya. Bir şey diyen olabilir.
Bir şey demez. Düşünüyorum.
Canımız sıkılır derler.
Yani 5 tane garaj kapısı var mesela.
Aynen öyle. Bakar mısın?
Benim Türkiye'deki evim bu kadar büyük değil. Arabanın garajı kadar.
5 tane garajlı ev mi var Türkiye'de?
Yok.
Yok abi.
Adamların garajı kadar büyük değil yani.
Bakar mısın ya? İnin kanka sen boş ver. <laughs> Bu kadar çok durma abi, ben tedirgin oluyorum.
Yok.
Kankim inin, boş ver.
Nice home der geçecek.
Çok güzel de bence hani hem privacy'dir hem de kamerayla çekmek yasaktır. Çok güzeller ya. Birazdan şimdi su birikintisinin olduğu yere de gideceğiz. Şurası da golf sahası herhalde değil mi? Şurası ön taraf.
Yani.
Bu birazdan o su birikintisinin olduğu, ne denir ona?
Gör.
Gölün oraya da gideceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Pittsburgh'daki ikinci günümüz. Bugün benim de son günüm. Yarın sabahtan döneceğim. Buranın yani dün Süleyman'ın gösterdiği güzel bir yer daha var. Size de göstermek isterim. Süleyman göstersen. Şurada Rock'n'Roll Cafe var. Gerçi Rock'n'Roll her yerde var. Bizim Maryland Downtown'da da var. Burası var kocaman. Bugün de buraya geldik. Şöyle ilerleyelim. Bu aşağıdan trenler geçiyor bu arada. Yani hemen şu yan tarafımız şehrin içi gibi diyebilirim. Şuraya çeksene bak, yukarı dün çıktığımız, dün video çektiğimiz yerden yukarıya çıkabiliyorsunuz şeyle. Ne bunun adı? Asansörle. Böyle burası da bayağı güzel yani. Dün çıktığımız yer zaten üst tarafta, o tepeydi. Şimdi de aşağıya indik. Biraz daha nehri yakından görelim diye. Şöyle ilerleyelim bir.
Dün akşam geldik aslında biz buraya. Çok karanlık diye çekmek istemedik. Dedik ki yarın sabahtan gelelim. Gerçi öğlen oldu biraz. Yarın sabahtan geliriz dedik. Bakarız buralarda nasıl diye. Böyle. Şurada Sheraton Otel var hemen yan tarafında. Biraz rüzgarlı ama ses nasıl geliyor bilmiyorum ama umarım iyi geliyordur. Şöyle yakından göstereyim. Bayağı hoşuma gitti ya. Ben biliyorsunuz Annapolis nüfusu 40 bin. Çok böyle büyük evler göremiyoruz Washington'a gitmediğimiz zaman veya Maryland'ın merkezine gitmediğimiz zaman. Ama burası hoşuma gitti. Karşı taraftaki güzel binalar olsun, köprüler olsun. Bayağı hoşuma gitti yani. Şuradan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Kısa bir Pittsburgh gezintisi olsun. Gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.